Muğla'nın Ortaca ilçesi Dalyan beldesinde beş asırlık tarihi geçmişe sahip DALYAN Merkez Camisi'nde uzman mimar ve teknikler eşliğinde çalışmalar sürerken tarihi caminin restorasyonunda çalışan beş kişi iddiaya göre geçen yirmi beş Şubat'ta ortadan kayboldu. Kısa sürede halk arasında işçilerin çalışmalar sırasında define bulup ortadan kaybolduğu söylentileri yayılmaya başladı. Doğma büyüme Dalyanlı olan yirmi beş yıllık turizmci Özay Akdoğan, beldede yaşayanların büyük bölümünün tarihi camide define bulunduğuna inandığını belirtti. İsminin açıklanmasını istemeyen Aydın Vakıflar Bölge Müdürlüğü yetkilisi ise iddiaların asılsız olduğunu söyledi.
Ben şunu hatırlıyorum bir basit bir insan olarak burada. Yani bir belirli bir çalışma yapılmış burada. Caminin içi neye kazıldı? Kapıdan içeriye doğru girdiğimizde e, Anıtlar Kurulu'ndan veyahut da bu restorasyonu yürüten kişiler tarafından asılmış ne bir tabela, kime ait olduğu hiçbir şekilde bahsedilmiyor. Bu insanlara nasıl izin verilmiş? Bu insanlar Anıtlar Kurulu'ndan geldilerse buraya hangi arkeolog tarafından izin verilmiş? Hangi arkeolog vardı bunların yanında? Camimiz şu anda talan edilmiş durumda. Bir Dalyanlı olarak aynı zamanda bir turizmci olarak da ben e, geçmişteki değerlere çok değer veren bir insanım. Benim için çok önemli. Dalyan halkı da için önemli. Şu anda camimiz kazıldı. Turizm sektörü bir Nisan'da sezon açıyoruz. Dalyan ciddi bir tadilatta.